Müdür bey, bize bağlar başı yapmayın. Biz edepsiz değiliz. Duvara dizmeyin, kurşuna dizin.
Ne demek efendim kurşuna dizin? Biz vergisini veren vatandaşlarız.
Aman ya Rabbi. Bu ne pislik! Bu ne hal? Alın götürün bunu hemen yıkasın biri bunu. Etrafa bit bulaştıracak.
Aa, aa ya ben topraktan yaratılmış bir canım. Su beni bulsun. Medet abi! Medet abi!
Farz et ki ölüsün, rahat ol. İyi mi? Çiftememiş, aç vanaları, it bitten kurtulsun.
<laughs> Ya böbrek taşını yine yerinden oynattık. Yedik bulguru, içtik suyu. Vallahi taş yerimden oynadı müdür bey. Ya bu mübarek böbrek taşının gündüzü yok mudur ya?
Tamam tamam. Revire götürün. Ya Bahtiyar, sen şu böbreklere ne zaman sahip çıkacaksın?
Aman be abi. Kum gider sel kalır, ne yapacaksın? Kusura bakmayın arkadaşlar, sizi de sırada bıraktık. Abi yavaş yavaş, gözünü seveyim, yavaş yavaş.
Kim bu? Medet Bey, buranın gediklisidir. Bizlere çok yardımcı olur. Mahkumlara da, idareye de.
Mesele duvara geçmek değil, duvarı geçmektir.
Her yeri arayın.
Lan Korkut, nereye götürdüler bu kirli bulaşığını? Asmasınlar sakın.
Cengiz abi. Abi ne olur sus abi. Abi biz de yanacağız abi.